Değerli Güngörenliler, yirmi, Değerli Güngörenler, yirmi iki yirmi üç Aralık gecelerinde Pençe Kilit Harekatı'nda on iki vatan evladımızı bölücü terör örgütünün hain saldırısıyla şehit verdik. İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'in basın açıklamasından önce hepinizi iki dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahramanı kılma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Evet.
Kıymetli Güngörenliler, yirmi iki yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç gecelerinde arka arkaya gelen kara haberlerle sarsıldık. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde on iki vatan evladımızı bölücü terör örgütünün hain saldırılarına şehit verdik. Yüreğimiz yandı, bağrımız taş oldu, acımız büyük. Bugün gencecik vatan evlatlarını toprağa verdiğimiz hain terör saldırılarına, bu insanlık dışı saldırıların yol açtığı onarılmaz acılara artık yeter demek için buradayız. Şu anda İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde, İstanbul'un tüm ilçelerinde ilçe başkanlarımız, ilçe başkanlıklarımız ortak bir basın açıklaması gerçekleştiriyor. Artık yeter diyoruz.
Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz, Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir Yem, Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan, Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar, Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak, Piyade Sözleşmeli Er Kemal Aslan. Şehitlerimizin her birinin ayrı ayrı hikayesi, arkada bıraktıkları aileleri, evlatları, eşleri var. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı ve sabır, yaralanan askerlerimize şifa diliyoruz. Terörü, bölücü terör örgütü P K K'yı ve insanlık dışı yöntemlerini lanetliyoruz. Sadece kınamıyoruz, lanetliyoruz. Toprağa verdiğimiz kahraman evlatlarımızın, bütün şehitlerimizin aziz hatıralarını sonsuza dek yaşatacağımıza söz veriyoruz. Aynı operasyon bölgesinde iki gece içerisinde on iki şehit vermemiz hepimizi derin bir endişeye sürükledi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak askerlerimizin güvenliği için ilk andan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgilendirilmesi gerektiğini dile getirdik. Bütçe görüşmelerini sürdüren meclisimizin derhal bir kapalı oturum yapması gerektiğini ve Milli Savunma Bakanı'nın Gazi Meclis'e gelerek milletvekillerini bilgilendirmesi gerektiğini söyledik. Askerlerimizin can güvenliği ve sağlıkları bizler için her şeyden önceliklidir. Askerlerimizi tehlikeye atacak bir güvenlik zafiyeti olup olmadığını, askerlerimizin can güvenliğini ilgilendiren kararların doğru bir şekilde alınıp alınmadığını takip etmek en önemli sorumluluğumuzdur. Biz milli birlik ve beraberlik duygularımızı ifade edip bu sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırken iktidar sahipleri kendi sorumluluk alanlarını unutturma hedefiyle yine bir büyük bir oyunun, aldatmacanın, algı operasyonunun peşine düştüler. Biz şehitlerimizi, ailelerini, şu anda sınır ötesinde görev yapan Mehmetçiklerimizi düşünürken Ankara'da birileri alışılmış ezberleri tekrar etmekle meşguldü. Her şeyden önce üç günlük milli yas ilan edilmesini talep ettik. Suudi Arabistan Kralı için üç günlük yas ilan edenler, bayrakları yarıya indirenler oralı olmadılar. Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak Yas ilan etmedi. Yası milletimiz kendisi ilan etti. Biz milli yas ilan edilsin derken kendi siyasi çıkarlarını düşünenler her zaman olduğu gibi bir A dört kağıdına iki paragraf yazıyla bu görevi gerçekleştirdiklerini düşündüler. Biz artık evlatlarımız şehit olmasın diye, askerlerimiz daha iyi korunsun, kimse şehitlerimiz üzerinden siyaset yapmasın diye terörü bir sonraki şehit cenazesine kadar unutan bu anlayışla ortaklaşmadık. Bundan sonra da ortaklaşmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlayışla onların A dört kağıda yerleştirdikleri iki paragraftan ibaret metinlere değil, terörü lanetleyen, şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkan ve sorumluları göreve çağıran işte bir bildiriye imza attık. Ana muhalefet partisi olarak görevi başındaki askerlerimizin güvenliği için sorular sormak, talepte bulunmak bizim görevimiz ve asla terk etmeyeceğimiz sorumluluğumuzdur. seksen bir vilayetin hiçbir yerine ateş düşmesin diye bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye, sorulması gereken soruları sormaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bizler terör örgütleriyle müzakere masasına oturanlarla, birkaç Mehmet öldü diye meclisi mi toplayacağız diyenlerle, siyasi çıkarları için bölücü terör örgütünün liderinin mektubunu devletin kanalında okutanlarla, meclis kürsüsünde eyalet, federasyon tartışılmalı diyenleri yerli ve milli ilan, ida, yerli ve milli ilan edenlerle hizalanmayacağız. Bizler şehit cenazelerinde cenaze sahiplerine saygısızlık yapanların, siyasi militanlarıyla tehlikeli provokasyonlara girişenlerin bir eli bayrağa sarılı tabutun üzerindeyken diğer elinde mikrofonla cenazeyi mitinge çevirmeye kalkanların arkasına dizilmeyeceğiz. Bizler pencerelerine ay yıldızlı bayrak asılan yoksul evlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak seksen altı milyon için, Türkiye için yeni bir yol açıyoruz. Yolumuz doğrudur. Bu yolda cesaret ve kararlılıkla yürüyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de ifade ettiği gibi hain terör saldırılarına, gencecik vatan evlatlarının toprağa düşmesine artık yeter diyoruz. Bu vatanın kerpiç evlerde oturan fakir evlatları şehit olurken iktidar sahiplerinin zenginleşmesine artık yeter diyoruz. Terörden medet umanlara, terörden beslenenlere, milletin acılarını siyasetine malzeme eden kötülüğe artık yeter diyoruz. Fakir, fakir fukaranın şehit olduğu, iktidar sahiplerinin zengin olduğu düzene artık yeter diyoruz. Bu düzeni değiştirene kadar durmayacağız. Artık yeter diyoruz. Değerli Güngörenliler, açıklamamıza katıldığınız için, anmamıza katıldığınız için hepinize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.